Varım yoğum senindir. Sen sıfır.
Ka- bir daha söylesene şarkıyı baştan.
İster yak, kavur, ısıt beni parçala. Aa, bu kim lan?
Biraz daha söylesene kanka şarkıyı.
Videomu çekiyorsun lan.
<laughs>
Şerefsiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erdi Güzel Sana söylüyoruz. Eee <laughs> Hadi zaten webdeyiz, yanımda Baran var. Videoyu biraz geç başladım çünkü lag oldu ve oyun başlamış. Çıktım. Taş kılıcı ben aldım.
Ya şerefsiz.
Tamam.
Mal!
Ma seni busladım ya.
Borcun üzerinden uçtum.
Dabaletti. Sen git o tier ikiyi al kanka.
Tek biz gidiyoruz ha.
Aynen ha, ilk defa. Bu rotaya çok giden kişi vardı.
Aynen.
Neyse sen kanka oradakini al. Bu arada arkadaşlar
Aa, on bir kişiyiz lan.
aynen T R S G'deyiz yani e, Burakhan'ın otuz sıfır beşin açtığı bir server. Ve çok güzel yani Survival Games bildiğin M C S G yani kanka. Bir dakika.
Bana niye söylüyorsun mal?
He? Sana kıl sana kılıcım var.
Bana niye söylüyorsun? Erde arkandaki yakışıklı setliye baksana.
Oo, bunu hemen kesmeliyim. Adam Iron Chestplate bulmuş ya. Şerefsiz. Kanka benim olta şeyli lan. Chestplate'deki olta şey ve de kılıç. Ee, animation yani hareket ediyor. Ya bir senin sete bak, bir benim sete bak ya. Göya ben videoyu çekiyorum. Al sana kılıç atayım gel. Attım bak.
Sonra pas. Ben şuraya giderim.
Tamam. Göya videoyu ben çekiyorum. Ben ölsem her şey bitecek ama.
Sen beni çekersin.
Asla çekmem. Ölünce ben direkt videoyu kapatıyorum. <laughs> Çünkü senin öleceğini biliyorum.
Ya mal ya.
Al kılıç attım oraya. Ne kadar da güzel elametli bir kılıç.
Erdi gel sana set atayım.
İstemez.
Sen bilirsin güzel setler.
Ne gibi setler? Nedir?
Iron chest plate.
Ne?
Iron chest plate.
Hemen geliyorum abi. Ben de sana ay, kılıç atacağım. Taş.
Güzel olur.
Oo, ben de iron pantolon falan buldum. Ee, şunu at, şuna şey yap, şöyle şöyle. Tamam. Şunu ver de. Neredesin? Aa, gördüm. Bekle geliyorum kanka. Arkandayım, arkanda.
Gel sana bir şey daha atacağım.
Kanka arkandan adam geldi, adam geldi. Hem de adamın dibi geldi arkandan. Gel sana taş kılıç attım mal.
Tamam bekle, ben şuradaki chest'i alayım.
Dur bekle, iron kılıç yapıyorum.
Neredeydi lan o chest? O taş kılıcım var.
Ha tamam o zaman şunu at, şunu da at, şunu at, şunu. Senin e, pantolonun ne?
Şey altın.
Tamam gel sana chain pantolon atayım. Chain daha iyi. Al. Attım. Sen de bana bir chestplate ataydın neydi?
Al.
<gasps> Sen, ben seni yalarım. Seni yalarım.
Al boklarını da.
Ya yok.
Erdi gel şuradan yukarıya.
Adam geliyor lan. Neyse leather set.
Gel yukarıya gel.
Hayır oğlum gel.
Oğlum gel bir şey yapacağım.
Allah haklıyım gene. Bekle geliyorum. Yayın var mı kanka bana?
Var.
Atsana. Benim beş tane okum da var.
Al. Gel olta. Oltayı da.
Oltam vardı zaten.
Tamam oltayı bana ver oğlum.
Al. Adam mı var?
Bak.
Adam var aynen. Leather set ama. Keseriz.
Ne kadar rahat söylüyor ya.
Lan leather set öldü zaten. Bekle. Onun itemları. Aa! Ölüyordum. Aşağı düşüp.
Öldürürdüm seni. Ben öldürürdüm.
Sadece bir leather set için ölüyordum. Ben de... Aa! Ölüyorum kanka, adam okluyor.
Neredesin?
Aşağıya gel Allah aşkına, aşağıya gel.
Geldim.
Gel aşağıya gel.
O adam var.
İşte onu kes Allah aşkına. Bana ok atıyor, öleceğim.
Buraya ölüyor.
Bana ok atıyor, öleceğim. Yarım kalp.
Kaç. Öldü. Öldü.
Abi adamın oku bitti. Yarım kalbim kalınca adamın oku bitti.
O adam senin var ya.
Öldür Allah aşkına, onu öldür.
Ah ah.
Geleyim mi?
Öldürdüm.
Adamsın. Öldürdün mü?
Öldürdüm. Gel sana Iron Chest plate'im var.
Ha abi çok korktum var ya.
Al. Al Iron Chest plate.
Yarım kalbim kaldı bir an benim.
Al boklarım pisliklerim var.
Abi leather set için iki kere...
Lan!
<laughs> Lan Allah aşkına dört kalbim var, vurma. Vurma, üç kalp. Dur gel kanka. Aa deathmatch.
Ah!
Gel kanka gel.
Dur benim canımın rejenlenmesi lazım.
Benim de.
Havuç yiyeceğim ben.
Havuçça büyük kanka.
Hayır gözlere yararlı.
Şöyle. Çok zekisin.
Kamu spotu.
<laughs>
Ben şuradan gideceğim. Burada bir tane tier iki vardı hatta biz bilmiyoruz ki.
Ben de tier ikiyi aldım. Iron pantolonun var mı? He?
Of tier ikiye bak Diamond.
Iron pantolonun var mı? Benim de diamond'ım var.
Yok. Gel çarpıştırak.
Crafting bir yere gel. Sana da donum var Iron. Crafting bir yere gel çabuk. otuz saniye kalmış. yirmi saniye. Oltanın gidişine bak ya.
Geliyorum.
Yalnız ben çok la... Kra gel gel crafting'e gel.
Yok yapamayacağız.
Aynen aynen. Geldim ben crafting'e ama.
Neyse Allah bakalım adamın zırhına.
Sen iron pantolon da. Aa, adamın seti bizimkine göre kötü.
Aa!
Yok lan, iyi gibi. Neyse aynı gibi.
Benim yok. Sana attı. Gel dalak.
Adam şu an hayal kırıklığına uğradı bizim team olduğumuzu görünce. Benim okum bitti.
Hop. Ve öbür taraftan gidiyor.
Dur kanka, ben adama dalacağım.
Lan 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 lan. Geldim ben de. Ya yürü artık.
Dal kanka.
Ben ölürüm.
Adam öldü.
Benim canım az bekle.
Benim de Gapple'ım var bir tane, atayım mı? Tamam, video çıktı. Kanka video çekmiyor. Kanka. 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 Gençler internet mi gitti? İnternet mi gitti? Alo. Ya gençler ben nasıl bir cenabetim? Adamı kesince niye internet gidiyor? Ben nasıl bir cenabetim? Neyse arkadaşlar geleceğim. <laughs> Baran'la birlikte bitiririz. Hop. Boş ver. <laughs> Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ağlamak istiyorum.
Erdi'nin interneti sıkıntı yaptı ve ben kazandım. Ama aslında Erdi kazandı.
Şaka yaptım. Ağlama. <laughs> Ağlam.
Geldim geldim.
Ne kadar ballı bir çocuksun ya.
Hadi hadi.
Lan eksi on beş milyon ping ne lan?
Kapat.
Neyse.
Oha!
Eksi ama.
Ha.
Neyse arkadaşlar.
Benim elli üç.
Neyse beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Baran'ın kanalında aşağıda orada abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay. Sizleri seviyorum.